Işıklı.
Bak şu otelin tam üstünde yaklaşık 1 kilometre kadar yukarısında ya da 1 kilometre mi bilmiyorum. Bir ışık parlayıp sönüyor bak. Görebiliyor musun? Yanıp yanıp sönüyor. O neyse.
O yıldız yıldız.
Yıldız olur mu oğlum? Yanıp yanıp sönüyor.
Baba şey.
Aa, baba uzaylı. <laughs> Yani uçak değilse.
Uçak olsa sabit mi durur? Baksana sabit değil.
Baba uçak olsa oho şu yoldan daha büyük olur. Ben göremedim babacığım. Hangi metre?
Baba uçak diyorum uçak.
Baba, baba şu fabrika var ya.
Bıçak demiyorum. <laughs> Baba bıçak
Baba.
Bir dakika ya, bir şey olacak mı bak.
demiyorum. Dur bir.
Acaba bu tarafa doğru gelir mi?
Meteor mu lan o? Bir dakika baba meteor.
Gördünüz değil mi siz de?
Baba o meteor mu? Bakayım.
Meteor olsa orada sabit durur mu?
Oğlum durma. Baba. Uzaylı olmaz.
Allah Allah. Bana da uzaylı gibi geldi.
Lan. Lan.
Aha şimdi gördüm.
Ananı avradını.
Baba bir şey diyeceğim.
<laughs> Lan uzaylı mı o?
Otel o şey otelin bir parçası olabilir mi?
Oğlum çok yüksekti, otelin parçası olur mu?
Lan otelden daha yakın lan bize.
Ot, ot.
<laughs> Ters mi?
O otelde de o ışık da otelin hani mesela hani koronavirüs var ya, o yüzden ya da böyle kapalı oldu, kapalıysa şimdi
Baba. Hayat. Baba. Hayat ağır çekimi mi girdi acaba? Yo, arabalar hala hızlı. <laughs> Yani hayat ağır çekime.
Ne, ne dedin Kerem? Devam et, anlamadım dediğini.
Baba hayat ağır çekime girseydi.
baba o uzaylı olacak şey değil.
Ha.
Uzaylı böyle kafasında ışık mı taşır?
Oğlum uzay gemisi zannediyorum.
<laughs> Uzaylı değil oğlum, uzay gemisi.
İçi, yani uçak gibi bir uzaydan ama sabit ne olabilir ki baba?
Baba otellerde, bazı otellerde şey helikopter olabilir mi?
Baba, baba, baba hadi. Baba, baba video çekelim.
Böyle keşif
Baba video çekelim.
Video çekiyorum oğlum zaten.
helikopteri.
Tamam. Arkadaşlar ya görüyor musun şu orada küçük bir ışık var. Arkadaşlar yanıp sönüyor. Ve arkadaşlar şu an 2 milyon kazanma şansımız var. Çünkü arkadaşlar bu gerçekten bir uzaylı olabilir. Şimdi bakın gördüğünüz gibi uçak değil. Yani uçak olsa her renge bürünmezdi. Kırmızı olurdu, beyaz olurdu, kırmızı olurdu, beyaz olurdu. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Otelin anteni olamaz.
Allah Allah.
Arkadaşlar hareket de etmiyor.
Dürbün getirip dürbünden mi baksak?
Ana.
Aynen.
Dur ben bakacağım.
Bizim dürbün şuradaydı.
Ben
Ben dürbünün yerini biliyorum.
Mert dur ben korkuyorum. Baba ben korktum biraz.
korkacak ne var? Uzaylılar.
Uzaylıysa ne yapacağız? Uzaylı böyle. Mal mal bir şey yani uzay.
Ver bakayım ver.
Uzaylı değil babacığım bu.
Şuna bakayım, ver bakayım.
Baba.
Dur bir de ben bakayım.
Dur oğlum bir dakika.
Ben bakabilir miyim?
Ben çocuk olduğum için en küçükten. Baba alabilir miyim? Küçükten büyüğe doğru.
Bir de ben bakacağım.
Bak bakalım Mert.
Bir de ben bakayım.
UFO mu yoksa başka bir şey mi?
Bakayım.
Uf, UFO olmasın ya. Baba inşallah şey falan değil, UFO falan.
Dur.
Ay olsa şey, ay bu kadar küçük olmaz zaten de yıldız.
Ya oho.
Baba görebiliyor musun da?
Ay olsa ay olsa kırmızı mı ay?
Baba bayağı hızlı hareket ediyor.
Yoksa.
Yıldız olsa niye parlasın böyle yanıp yanıp sönsün?
Aynen. İşte yıldız da denilmez.
Yani benim baba yukarıda disco dönüyor bildiğin yukarıda ya.
Ay da denir.
<laughs> Dur.
Ver bakayım şu dürbünü.
Bir dakika ben bakacağım. Orada. Vallahi billahi uzay gemisi.
Bağırma, bağırma. Ne gördün?
Vallahi billahi uzay gemisi.
Ne? Yemin etme lan, bir de yemin ediyor.
Mert versene, ben de bakmak istiyorum. Baba.
Lan çok hızlı.
Nasıl hızlı?
Baba. Neden hızlı biliyor musun?
Neden?
İnanılmaz hızlı baba.
Versene bir de ben bakayım.
Bildiğin uzay gemisi baba. Çok çok uzakta.
Niye orada sabit duruyor? Ver bakayım bir de ben bakayım.
Uzay gemisi değil, sadece ışık gözüküyor. Ama vallahi uzay gemisi değildir
Baba.
Ne?
ya.
Uzay gemisi değil baba, sen nasıl düşünüyorsun ya?
Ne?
Baba o çoban yıldızı. <laughs>
Lan oğlum.
Çoban yıldız öyle parlar yanıp yanıp söner mi?
Vallahi söner. Ben biliyorum.
Baba fotoğrafı çeksek. Arkadaşlar bu uzaylı mıdır?
Arkadaşlar.
Otelin böyle üstünde.
Çok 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 büyük.
Böyle ışık saçsın.
Arkadaşlar şu an siz kameradan
Dur bir dakika.
Aa babacığım.
göremiyor olabilirsiniz ama arkadaşlar oteli görüyorsunuz bak.
Gördün mü?
Bizim evin oteli şu an çok erken arkadaşlar. Ay erken diyorum arkadaşlar. Şu anda çok geç gördüğünüz gibi görünmüyor ama arkadaşlar bunun gerçekten UFO olma şey var. Çünkü babam şu an bakıyor. Bildiğin UFO'ya benziyor arkadaşlar. Meteor da olabilir. Yani şöyle disko topuna benziyor arkadaşlar.
Abi.
Dürbünden bakınca sanki hareket ediyormuş gibi.
Aynen. Versene.
Ver bakayım bir.
Al.
Teleskop alalım biz. En iyisi onunla bakalım. Gökbilimci alalım.
Tamam.
Kerem bana da ver ama, tamam mı?
Hayır hareket et.
Ya biz <clears throat> UFO mu biz anlayamadık ama herhalde değildir ya.
Arkadaşlar çok değişik ya.
Uf, oha UFO'da. UFO olsa daha dünyaya girmesi 2 saat sürer baba.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar meteor olabilir ama büyük
Alsana.
Ver.
ihtimalle patlar. Arkadaşlar.
Abi meteor olsa oha meteor öyle.
Bu arada arkadaşlar 6 dakikalık videomuz var. Şu an.
Baba bomba olabilir mi bomba?
Ama önemli bir video. 6 dakika ama önemli bir video.
İnanılmaz.
Baba bomba olabilir mi bomba hani?
Baba buna 10 milyon 10 milyon görüntüleme gelir.
Bomboş sanmıyorum. Tamam neyse hadi kapatalım. Çok konuştunuz, çok bağırdınız. Tamam kapatıyoruz.